Evet kıymetli kardeşlerim, değerli gönül dostları, Rabiatül Adeviye Hazretleri, babası İsmail'in üç kızı vardı. Bir tane daha doğunca adını Rabia, dördüncü koydu. Üç tane kızı var. Bir tane daha dünyaya gelince hani dördüncü adını Rabia koydu. Yani Rabiatül Adeviye'nin ismi oradan geliyor. Babası çok fakir olduğundan Rabia doğduğu gece evde ihtiyaç olan şeylerden hiçbiri yoktu. Bu durumu annesi çok ağlayıp mahzun oldu. Efendisine filan komşuya gidip bir miktar kandil yağı isteyebilir misin dedi. Hazreti Rabia'nın babası Allah-u Teala'dan başka kimseden bir şey istememeye söz vermişti. <clears throat> Evet, Allah-u Teala'dan başkasından bir şey istememeye söz vermişti. Bununla beraber hanımını üzmemek için komşuya gitti. Rabiatül Adeviye'nin babası kapıya elini sürdü ve geri gelip kapı açılmadı deyince hanımı ağladı. O da çok üzüldü. Babası başını dizine dayadı ve öylece uyuyakaldı. Evet, başını dizine dayadı ve öylece uyuyakaldı. Rüyasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine buyurdu ki, hiç üzülme, bu kızın öyle bir hanım olacak ki ümmetimden yetmiş bin kişiye şefaat edecek. Yarın bir kağıda şöyle yaz. Rüyasında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Rabiatül Adeviye'nin babasında rüyasına giriyor babasının. Diyor ki yarın bir kağıda şöyle yaz. Sen her gece Peygamber Efendimiz'e yüz salavat-ı şerife, cuma geceleri de dört yüz salavat gönderirdin. Bu cuma gecesi unuttun. Bunun kefareti olarak bu yazıyı sana getiren zata dört yüz altını helal parandan ver. Sonra Basra valisi İsa Zadan'a git, o yazıyı ver dedi. Rüyasında Peygamberimiz böyle söylüyor Hazreti Rabia'nın babasına.
Bu kağıdı yazıyor. Sonra da Basra valisi İsa Zadan'a git o yazıyı ver diyor Peygamberimiz rüyasında söylüyor. Hazreti Rabia'nın babası uyandığında kıymetli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselamın şevkiyle ağlıyordu. Hemen kalktı, denileni yaptı ve İsa Zadan'ın yanına gitti. Basra valisi mektubu alınca Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin kendisini hatırlamasının şükrü için binlerce altını fakirlere sadaka olarak verdi. Rabiatül Adeviye'nin babası İsmail Efendi'ye de mektupta yazılanı ve ona ilave olarak pek çok altını da sadaka verip bir ihtiyacı olursa tekrar gelmesini tembih etti. Altınları aldıktan sonra lüzumlu ihtiyaçlarını temin etti. Böylece bolluğa kavuştular ve kızlarına rahatça bakıp güzel edep ve terbiye ile büyüttüler. İşte kardeşlerim, salavat-ı şerifenin kefareti değerli kardeşlerim. Evet, salavat-ı şerifenin kefareti. Rabbim inşallah kıymetli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın salavat-ı şerifesini Efendimiz'e o salatu selamları daim getirenlerden eylesin bizleri kıymetli kardeşlerim. Evet, sadaka belayı def eder. <clears throat> Sadaka belayı def eder. Sadaka hastalıklardan korunmamıza vesiledir. <clears throat> Sadaka duaların kabulüne vesiledir. Takva sahibi olmak hayatın her döneminde güzel. Ama fırsatlar çağı gençlikte bir başka güzel. Güce, kuvvete, güzelliğe rağmen günahlardan sakınanların mükafatı ebedi mutluluk. Hayatın baharı şeytana satılmazsa sonsuz bahar bir adım ötede. Allah'ım hayatının baharını şeytana satanlardan etmesin bizleri. Hayatının baharını şeytana satanlardan etmesin bizleri. Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeliği döneminde ibadet ehli, son derece takva sahibi bir genç vardı.
Hazreti Ömer'in hayret ve takdirle izlediği bu gencin kalbi Allah ve Resulünün sevgisiyle doluydu. Vakit namazlarında cemaati kaçırmaz, iyi dinleyelim. Namazdan çıkar çıkmaz evine döner ve ihtiyar babasının hizmetini görürdü bu genç. Bu gencin evine giden yolu bir kadının kapısının önünden geçiyordu. Kadın her defasında gencin yoluna çıkarak çirkin tekliflerde bulunuyor. Fakat genç Allah korkusundan ona iltifat etmiyordu. Yine bir gün yatsı namazını kıldıktan sonra evine giderken kadın tekrar karşısına çıktı. Bu sefer bütün maharetini kullanarak genci kandırmayı başardı. Fakat genç kadının ardı sıra eve giderken birdenbire Allah-u Teala Hazretlerinin hatırladı ve korkuyla dilinden şu ayet döküldü. Takvaya erenler var ya, onlara şeytandan herhangi bir vesvese iliştiği zaman Allah'ın emir ve yasaklarını hatırlayıp hemen gerçeği görürler. Hemen ardından da o genç bayılarak düştü. Kadın hizmetçisini çağırdı. Genci tutarak evinin önüne getirip koydular. Sonra da kapıyı çalarak babasına haber verdiler. Babası dışarı çıkınca oğlunu baygın bir vaziyette kapının önünde buldu. Komşulardan birkaçı genci tutup eve taşıdılar. Uzun bir müddet baygın kalan genç kendine gelince babası, "Evladım neyin var, ne oldu?" diye sordu. Oğlu, "Bir şeyim yok" dedi. Babası, "Allah aşkına söyle" deyince oğlu başından geçenleri anlattı. Babası, "Hangi ayeti okumuştun?" diye sordu. Genç ayeti okudu ve tekrar kendinden geçti. Bir de baktılar ki genç ruhunu teslim etmiş kıymetli dostlar. Ayeti okuduktan sonra o genç ruhunu teslim etmiş. Bunun üzerine genci yıkadılar ve gece vakti götürüp gözyaşlarıyla defnettiler. Sabah olunca olay Hazreti Ömer'e bildirildi. Hazreti Ömer gencin babasına gelerek başsağlığı diledi ve "Bana niye haber vermedin?" diye sordu. Gencin babası, "Ey müminlerin emiri, vakit geceydi. Hazreti Ömer, biz onu, biz onun kabrine götürün bizi" dedi. Hazreti Ömer ve beraberindekiler gencin kabrine geldiler. Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Ey filan kişi, Rabbin makamında durmaktan korkanlara iki cennet var.
Kabirdeki genç konuşup, ya Ömer, Rabbim cennette bana onlara iki defa verdi diye cevap verdi. Cennet ucuz değil kardeşler. Cehennem de lüzumsuz değil, ikisinin de fiyatı var. İşte kabirde konuşan gencin akıbetindeki güzelliği görüyor musun? Ya Ömer, bana cennette onlardan iki defa verildi. Ya, onun için bir şeylerden geçmek lazım kıymetli kardeşlerim. Yardan mı geçersiniz, candan mı geçersiniz, serden mi geçersiniz? Ama bir şeylerden geçmemiz gerekiyor kardeşlerim. Rabbim inşallah şu dünya hayatının bir imtihan olduğunu idrak edip şu dünyada misafirmiş gibi yaşamayı bizlere nasip eylesin kıymetli kardeşler. Unutma, sen bu dünyada misafirsin, ev sahibi değilsin. Misafir gibi burada yaşa. Rabbim bizleri rızasından ayırmasın kıymetli kardeşlerim.